Kontroller yapıldıktan sonra merkezde o muhteşem atlayış sevgili seyirciler gerçekleşecek.
Disconnect chest pack umbilical.
Gerçekten çok heyecan verici ve
Okay, uh, do you read me, Felix, on the communications?
baktığımız zaman heyecanlanmamak mümkün değil. on beş farklı kameradan bu görüntüler canlı olarak şu anda Skyturk üç yüz altmış ekranlarında yayınlanıyor.
Uh, Felix, give me a short count.
otuz dokuz bin altmış dokuz metre okey işaretini verdiğini de görüyorum Baumgartner'in.
Okay, stow umbilical. Disconnect both oxygen supply hoses. Okay, are they disconnected?
kırk üç yaşında Avusturya Salzburg doğumlu.
Give me a thumbs up if they're disconnected.
İşte insanoğlunun
I don't, they're still connected.
ayaklarını kapsül dışında otuz dokuz bin metrede görüyoruz.
Felix, disconnect the oxygen hose. Atta boy. All right, stand up on the exterior step.
Artık evet ayağa kalktı, kapsülün dışına çıktı.
Keep your head down.
Felix Baumgartner işte bu atlayışı gerçekleştirecek sevgili seyirciler.
Release the helmet tie-down strap. Start the cameras.
Gerçekten heyecanlanmamak mümkün değil.
And our guardian angel will take care of you.
İşte onun gözünden de bu atlayışı göreceğiz. Artık son saniyeler diyebiliriz. Çok tehlikeli bir atlayış ancak çok önemli bir atlayış. Evet, e, artık uzaydan atlayışa saniyeler kaldı.
All right, now the whole world is watching now. I wish you could see what I can see. Sometimes you have to get up really high.
Kapsül kromboliden yapılmıştı.
Small you are. I'm going home now.
Ve bu kapsülün dışına çıktı. İşte atlayış başladı sevgili seyirciler.
Away.
İnsanoğlu şu anda otuz dokuz bin metre yükseklikten beş dakika otuz altı saniye sürecek olan Felix Baumgartner'in yaptığı bu atlayışı ve onun nefesini şu anda duyuyorsunuz. Evet, düşüş hızı sekiz yüz otuz altı, sekiz yüz elli, sekiz yüz doksan iki, dokuz yüz, dokuz yüz kırk beş.
Speed five hundred forty-six.
İşte artık ses hızını aşacak e, önümüzdeki e, saniyelerde.
Speed six hundred miles per hour. Speed six fifty miles per hour.
E, bin doksan dokuz, bin yüz on beş, bin.
Speed seven hundred.
Evet, e, artık ses hızını aşmaya çok az kaldı sevgili seyirciler.
Speed seven twenty-five. Speed seven twenty-nine.
Onu bir nokta olarak görüyoruz. Sevgili seyirciler, şu anda Skyturk üç yüz altmış ekranlarında izlediğiniz bu görüntüler gerçek eş zamanlı görüntülerdir.
one hundred feet fall, speed seven twenty-nine and decelerating.
Ve Türkiye'deki yayın hakları Skyturk üç yüz altmış televizyonuna aittir. Diğer televizyonlarda daha gecikmeli olarak verilmekte. Ve e, gördüğünüz işte bu atlayış, bu free fall serbest atlayış beş dakika küsür otuz altı saniye sürecek.
Showing Felix at a stable descent.
E, ancak e, işte beyaz bir nokta olarak uzayın derinliklerinde
Roger.
serbest atlayışın birinci dakikası ve otuz sekizinci saniyesi. Alkışlardan da bunun çok başarılı bir serbest dalış olduğunu görüyorsunuz. Gerek yakınları gerekse mesai arkadaşları artık tehlikenin bir şekilde e, atlatıldığına dair birbirlerine sarılıyorlar ama tabii ki yere inene kadar bu tehlike mevcut ve geçerli sevgili seyirciler. Bu serbest atlayışın, dalışın ikinci dakikasındayız sevgili seyirciler ve beş dakika otuz altı saniye sürecek bu serbest dalış ve
Cool.
hemen hemen e, Haluk Usanmaz'a dönelim. Hocam e, gördüğünüz gibi büyük bir sevinç yaşanıyor. E, neler söyleyeceksiniz, neler gördünüz?
Evet. Evet, planlanandan daha yüksek irtifadan atlayış yapılıyor şu anda biliyorsunuz. O yüzden e, belki beş buçuk değil altı buçuk dakikalık bir düşüş zamanı bizi bekliyor olabilir. E, bir müddet kontrolsüz dönüşe girdi kendisi ama daha sonra düzeltti bunu. Şu an her şey yolunda gözüküyor.
Evet sevgili seyirciler, e, bir noktada e, kontrolsüz bir durumun yaşandığını bizler de fark ettik. Ancak o kontrolsüz dönüşün sonrasında tabii ki çok zor dakikaların, çok zor anların e, sonrasında e, Felix'in e, yeniden e, kendi yörüngesine girdiğini ve e, o serbest dalışı da e, çok e, iyi bir şekilde yönettiğini görüyoruz şu dakikalar itibariyle. üç dakika dokuz on saniye oldu bu serbest düşüş. Aslında vücuda yüklenen işte bütün o e, G şiddetini vesaireyi düşünecek olursak sevgili seyirciler, gerçekten inanılmaz bir atlayış. otuz dokuz bin küsür metreden insanoğlu işte şu dakikalarda atladı. Uzaydan dünyaya atladı. Gerçekten e, çok farklı veriler şu anda e, dünyaya ulaşıyor. Neden derseniz Felix'in üzerinde işte o beyaz nokta olarak uzaydan dünyaya doğru süzülen Felix'in üzerindeki kıyafetler aslında bütün verileri e, ana kumanda merkezine yolluyor ve bu veriler tabii ki uzay bilimleri adına ve tıp adına çok önemli bilgiler. Yeniden Haluk Hoca'ya dönelim. Evet Haluk Hocam, neler söyleyeceksiniz?
Evet, atlayışını ben de hala takip ediyorum. Ee, bin beş yüz metre civarında şu an paraşütü açması bekleniyor. Yaklaşık bir iki dakika sonra yere emniyetli olarak e, ineceğini umut ediyoruz.
Paraşüt açıldı, gayet net bir şekilde gördük. İşte o beyaz noktanın paraşütü açıldı ve aslında o beyaz nokta sevgili seyirciler uzaydan dünyaya atlayan Felix Baumgartner. otuz dokuz bin metreden bu atlayışı gerçekleştirdi. kırk üç yaşında, Avusturya Salzburg doğumlu, İsviçre'de oturuyor. on altı yaşından beri paraşüt sporuna gönül vermiş bir e, paraşütçü, uzay adamı ve uzaydan az önce bir kapsülden nasıl atladığını canlı yayınla sizlere aktardık. Tabii ki bu yayının Türkiye hakları e, Skyturk üç yüz altmış televizyonuna ait. İşte yerdeki kameralarda sevgili seyirciler, bu defa o atlayış sonrasında yerdeki kameralarda Felix Baumgartner'in paraşütünü artık görüyorlar ve onların görüş alanı içinde o siyah nokta geçti.
Felix, the wind is out of the north at five to ten. Out of the north at five to ten. And you can contact Mike Todd on this frequency. Give Mike Todd a call, over.
Düzeltiyorum, e, uzaydaki karanlık içindeki beyaz nokta artık e, gözle görülür. Paraşütünün açılmasıyla tabii ki çok büyük bir umut ve çok büyük bir sevinç verdi.
Felix, the wind's out of the north at five to ten. Give Mike Todd a call on this frequency, over.
Nereye derseniz Roswell hava üssündeki kontrol merkezindeki tabii ki yakınlarına, arkadaşlarına ve ama tabii ki bundan sonrası çok önemli sevgili seyirciler.
Felix, right uh, out of the east at about ten to fifteen.
Bakalım bu önemli atlayışı gerçekleştiren, kapsülden atlayan Felix Baumgartner nasıl e, merhaba diyecek ve hatta nasıl bir e, durumla karşılaşacağız.
This is Mission Control. Felix's current altitude under the chute is six thousand six hundred feet.
Tabii ki bütün bunları önümüzdeki dakikalarda göreceğiz.
I need direction.
Haluk Hocam, neler söyleyeceksiniz?
Evet, umarım inişinden sonra hiçbir problem yaşamadığını e, görürüz. E, Joe gibi eldiveninde küçük bir yırtık gibi bir problemi olmamıştır umarız. E, indiğinde konuşmalarını...
Ancak bu şu dakika itibariyle görüyorsunuz çok da sağlıklı olduğunu, elini ayağını oynatabildiğini
The wind's out of the north, five to ten.
Evet.
görüyorum hocam.
Evet, şu an ben de görüyorum.
Facing
Çok önemli değil mi bu veriler?
E, her şey iyi gözüküyor. Şu an her şey iyi gözüküyor.
Anybody can hear? I'm facing the same tower.
Paraşütünü kendisi tamamen sağlıklı bir şekilde kontrol edebiliyor.
The wind's out of the east.
Onu görüyoruz.
I'm sorry, I gave you the wrong information.
E, bir problem yok sanırım. Çok güzel bir atlayışı.
Out of the east.
beş yılın emeğini şu an güzel bir şekilde izliyoruz hep beraber.
Oh, you Felix, we're coming your way, buddy.
Evet, e, gözyaşlarını da görüyoruz ekip arkadaşları ve tabii ki projenin başındaki kişinin de bu atlayıştan çok mutlu ve keyifli olduğunu da gözlemliyoruz.
Hurry up, I need clearance. Hurry up.
İşte o uzaydan atlayışı gerçekleştiren ve yine Roswell hava üssü
Felix, wind is out of the east. The wind is out of the east.
We see you, and we're coming your way right now.
yakınlarında bir bölgeye. Evet, bu defa bu görüntüler sevgili seyirciler e, helikopter ve uçaklardan, uçak kameralarından ve helikopter kameralarından
Roger that, Mike. Laying down and show me the direction.
Wind's out of the east, Felix.
kaydedilen görüntüler.
Wind's out of the east.
İşte gördüğünüz gibi uzay atlayışını gerçekleştiren, yaklaşık otuz dokuz bin metreden dünyaya atlayan Felix Baumgartner atlayışının, yani beş dakika otuz altı saniye süren serbest atlayışının içinde yaklaşık otuz otuz beş saniyelik tabii ki kötü dakikalar, kötü anlar geçirdi.
Felix's altitude is five thousand eight hundred feet.
Ancak bu kötü anlar ve kötü dakikalardan sonra yine kendi isteği üzerindeki yörüngesine oturdu ve işte bu sağlıklı atlayışı gerçekleştirdiğini gayet net bir şekilde görüyoruz. Çünkü e, paraşütünü tamamen kendisi kontrol ediyor. E, ellerinin ayaklarının oynadığını gayet net bir şekilde görüyoruz.
Luke's making the call to drop smoke, Felix.
Ve tabii ki kaskının başının oynadığını, bakın dikkat ederseniz parmakları da oynuyor ve tamamen duruma hakim olduğunu işte bu görüntülerden, hatta kaskının önündeki uzay atlayışı sırasındaki
He's out of the east, Felix.
Hey, Felix, the wind is coming from the ridge.
siyah gözlüğünü de kaldırarak
The wind is coming from the ridge.
ee, gidiyoruz bu görüntüler üzerinde sevgili seyirciler ve işte uzay atlayışını gerçekleştiren Felix Baumgartner'in beş yıllık o çalışması sonucu keyifle uzaydan indiği, e, yine yine sevgili seyirciler bu maceranın başladığı New Mexico, Amerika Birleşik Devletleri'nin New Mexico'daki ünlü Roswell Hava Üssü'nün, daha doğrusu Roswell bölgesine ayak basacak.
No, towards the ridge, sorry. The wind is coming towards the ridge.
Evet, şu dakikalarda da bu atlayışın artık sonuna geliyoruz. Yine gördüğünüz gibi artık yere bastı ve yürüyor. İşte uzaydan atlayan otuz dokuz bin metreden sağlıklı bir şekilde e, dünyaya ayak basan, diz çöken işte o Felix Baumgartner'in gerçekleştirdiği ve hemen yanına bir fotoğraf, bir foto muhabirinin gittiğini görüyorum.
And Mission Control shows recovery crew is at uh, Felix's location.
Bu görüntülerde yine yörüngeye oturarak doğru yere düştüğünü ve bütün hesaplamaların doğru yapıldığını, helikopterle de hemen bu atlayış sonrasında ee, gelen
Also, Mission Control shows uh, the balloon has passed the capsule, and the capsule is on its descent.